Evet, hepinize tekrar merhaba. Ve bu vesileyle hepinize tekrar mutlu pazarlar diliyorum. Bu videoda size Covid-19'un yol açtığı sorunlar ışığında hangi tedbirlerin alınması gerektiği ile ilgili kişisel düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Hızlıca başlık olarak bahsedersek, önce başlıkları sıralayacağım. Daha sonrasında da bunlara ilişkin bir takım var olan çözüm önerilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak büyük şehirlerdeki nüfus yoğunluğunun ülke geneline yayılmasını sağlayacak tedbirler ve teşviklerin yanı sıra bunu hızlandıracak yatırım programlarının ivedi bir şekilde hazırlanması gerektiği kanaatindeyim. Biliyorum buna diyeceklerinizi şimdiden duyar gibiyim. Bunu sağlamak o kadar kolay mı? Tabii ki değil. Bu zaten bunun yapılmasına yönelik bir takım yatırım programları zaten yapılması gerekiyordu. Ama ne yazık ki zor oyunu bozar diye meşhur bir söz vardır. Hepinizin malumu üzerine. Dolayısıyla Covid-19'un getirdiği dünya çapında yaşanan pandemide bunu açıkçası uygulanmasını hepimize zorunlu kılıyor kanaatimce. Ve bu konuyu ilgili ve yetkililerin ciddi bir şekilde oturup bunun üzerine düşünmeleri ve bununla ilgili gerekli kararları ivedi bir şekilde almaları gerektiği kanaatindeyim. İkinci olarak Covid-19'un yol açtığı pandemiyle birlikte iş dünyasının ekonomik kayıplarının güvence altına alınmasını sağlayacak bir pandemi sigortasına ihtiyaç olduğu zannedersem hepimizce ortaya çıkmıştır. Böyle bir zorunluluk. Dolayısıyla ileride yaşanabilecek pandemi durumlarına karşı iş dünyasının ve kamunun yaşayabileceği ekonomik kayıpları güvence altına alacak bir pandemi sigortasının da geliştirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Üçüncü olarak eğitim, sağlık, adalet, gıda ve lojistik sektörlerindeki yapılanmanın da pandemi gibi ileride yine yaşanabilecek ülke ve dünya çapında yaşanabilecek salgınları yol açabileceği riskleri minimize edilmesini sağlayacak şekilde yeniden düzenlenmesi gerektiği kanaatindeyim. İşte bu da yine ülkedeki nüfus yoğunluğunun büyük şehirlerde daha da fazla yoğunlaşmasını gerektirmeyecek şekilde ülke geneline sağlıklı bir şekilde yayılmasını sağlayacak bir şekilde yeniden düzenlenmesi gerektiği kanaatindeyim. Benim hızlıca aklıma gelenler bu arada eğitim, sağlık, adalet, gıda ve lojistik sektörleriydi. İlk çırpıda aklıma gelenler. Ama bu sizlerin değerli katkılarıyla, yorumlarıyla <clears throat> bunlara hangilerinin de ilave edilmesi gerektiğini tabii ki birlikte geliştirebiliriz.
Diğer bir konu, dördüncü konu olarak zannedersem sadece savaş durumunda değil, yine afet durumlarında da aslında tıbbi hizmet verme konusuyla ilgili uzmanlık alanına sahip olan Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin kapatılmış olmasının zannedersem olumsuz sonuçlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla gerek GATA gerekse de yine kapatılmış olan Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitülerinin yeniden asli faaliyetlerini yürütebilecek şekilde yeniden açılmaları, bunların gerekli modernizasyonunun yapılıp hızlıca hizmete başlamalarının sağlanması gerektiği kanaatindeyim. Gerekirse tabii ki burada görev alacak kişilerin hangi güvenlik soruşturmalarından geçerek burada görev alabileceklerine ilişkin tabii ki yapılacak olan düzenlemeler saklı kalmak kaydıyla ki mutlaka buna da ihtiyaç olacağı kanaatindeyim. Beşinci hususta düğün, cenaze, taziye, genel kurul, okul aile birliği seçimlerinin yanı sıra lise giriş sınavları ve üniversite giriş sınavları gibi insanların toplu olarak bir araya gelebilecekleri ortamların elektronik ortamdan da yapılabilir hale gelmesi için gerekli yasal ve idari düzenlemelerin de acilen yapılması gerektiği kanaatindeyim. Diyeceksiniz ki böyle bir şey suistimale çok açık olabilir. Ya da bunlara ilişkin bir takım güvenlik tedbirleri alınmadığı takdirde gerçekten istemeyen sıkıntılar bir takım oluşabilir. Tabii ki bunların da alınması gerekiyor. Gerekirse retina taramalı kontrollerin de tabii ki yapılabilmesini sağlayacak bir takım yasal düzenlemelerin de bunlara dahil edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Son olarak da dünyada sadece 12 tane ülkede bulunan 4. kademe laboratuvarın da yine Türkiye'de hızlı bir şekilde açılması gerektiği kanaatindeyim. Ve son olarak da bu konuyla ilgili dünya çapında halen tartışmalı olan bir konu. Ama ben bu konuyla ilgili var olan tartışmalar da açıkçası şahsen benim kafamı karıştırmış durumda. Nedir o diyecekseniz o da Dünya Sağlık Örgütü tarafından Covid-19 tanısı konup bundan ötürü vefat eden hastalar üzerinde otopsinin yapılması yasağının uygulanması. Gerekli tedbir ve önlemlerin alınması koşuluyla ben Covid-19 hastalığından dolayı vefat eden kişilerin de otopsisinin yapılmasının bu yönde geliştirilecek olan ilaç ve tedavilerin geliştirilmesi konusunda açıkçası önemli bilimsel çalışmalara ışık tutacağı kanaatindeyim. Bu konuyla ilgili yapılan çalışmaları açıkçası daha da hızlandıracağını, daha da katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla bu konuyla ilgili hangi tedbirlerin ve hangi düzenlemelerin alınması koşuluyla otopsi çalışmasının yapılacağı konusuyla ilgili gerekiyorsa Dünya Sağlık Örgütü nezdinde gerekirse bilgi edinme talebinde bulunulmalı ve bunun dışında gelecek yanıtlara göre bu düzenlemeler alınması şartı ve koşullarının sağlanması sonrasında bu otopsi çalışmalarının mutlak surette yapılması gerektiği kanaatindeyim. Şimdi birinci maddede hatırlayacak olursanız büyük şehirlerdeki nüfus yoğunluğunun ülke geneline yayılmasını sağlayacak tedbirler ve teşviklerin yanı sıra bunu hızlandıracak yatırım programlarının hazırlanması gerektiği başlığını söylemiştim. Bu tabii çok kapsamlı ve geniş bir konu. Peki bu başlık altında ne gibi çözümler üretilebilir? İki tane önemli konu var yapılabilecek. Birincisi tabii ki ülkemiz nezdinde demiryolu ağının daha da genişletilmesi, daha da yaygınlaşması. Bu konuyla ilgili dün akşam Çin'deki yüksek hızlı demiryolu ağının 2008'den 2021 yılına kadar geçen süreç içerisinde nereden nereye geldiğinin bir videosunu izledim. Sevgili dostlar, inanılmaz bir hamle, inanılmaz bir yatırım. Gerçekten akılları durduracak bir olay. Çin Halk Cumhuriyeti yüksek hızlı demiryolu ağını 2008 yılından 2021 yılına kadar geçen süre içerisinde 37.000 kilometreye çıkarmış durumda. Yani 2035 yılında bu ağı 70.000 kilometreye çıkaracağına ilişkin koymuş olduğu hedefi hiç konuşmuyorum. Ama 13 yıllık bir süre içerisinde 37.000 kilometreye çıkarmış durumdalar. Ve kilometre başına yüksek hızlı demiryolu ağı yapım maliyetlerini minimize etmek için çok ciddi anlamda standartizasyon çalışmaları yapmışlar. Ve kilometre başı yapım maliyetlerini 17 milyon dolara kadar çekmiş durumdalar. Dolayısıyla bizim de Büyük şehirlerdeki nüfus yoğunluğunu azaltabilmemiz için hem yolcu hem de yük taşımacılığını daha rahat ve hızlı bir şekilde yapabilmemiz için demiryolu ağımızı bir kere genişletmemiz elzem. Bunu belirtmem gerekiyor. Bunu sağlamaya yönelik olarak da özellikle ilk başta Marmara bölgesinde, çünkü en fazla nüfus yoğunluğu bildiğimiz üzere İstanbul'da, sonrasında tabii ki Ankara, İzmir, Bursa ve diğer şehirlerimiz de geliyor. Tabii ki ilk etapta Marmara Denizi'ni çevreleyen bir ring demiryolu ağının yapılması düşüncesi ve önerisi gündeme atılmıştı. Kim tarafından? 2011 yılında İnanlar İnşaat'ın sahibi Serdar İnan tarafından Marmara Denizi'ni çevreleyen bir ring demiryolu ağının yapılması önerisinde bulunmuştu. Hatta ben bununla ilgili o zaman CİMER yoktu, o zaman BİMER vardı. Başbakanlık İletişim Merkezi. Ben bu konuyla ilgili BİMER'e bir yazı yazmıştım. Ve yazdığım yazıda bu çözüm önerisine ilişkin Ulaştırma Bakanlığı'na Serdar İnan'ın bu önerisinin detaylarını öğrenmek maksadıyla kendisine bir davet yapıldı mı? Bu konuyla ilgili kendisinden detaylı briefing alındı mı? Bununla ilgili bir bilgi edinme hakkı kapsamında bir soru sormuştum. Ne yazık ki o günden bugüne bununla ilgili herhangi bir yanıt gelmedi bana. Bunu belirteyim size. Ama zor oyunu bozar sözünü tekrar yinelemiş olacağım. Pandemi bir kez daha nüfus yoğunluğunun yönetilebilir olması gerçekten zor olan büyük şehirlerdeki nüfus yoğunluğunun diğer şehirlere ya da ülke geneline yayılmasını gerçekten pandemi yönetiminin daha da kolay ve rahat yapılabilmesi sağlamak açısından zorunlu kılıyor. Dolayısıyla Marmara Denizi'ni çevreleyen ring demiryolu ağının bu çerçevede yeniden ele alınması ve gündem maddeleri içerisine de değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu kapsamda daha başka söyleyebilecek tabii birçok konu olabilir ama şu an için benim söyleyeceklerim şu an için bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu pazarlar ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.